Evet, merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Erkut Gören, serbest klinisyen veteriner hekimim. Küçük Hayvan Veteriner Hekimler Derneği'nin yönetim kurulu başkanıyım.
Çok çok memnun olduk ki sizleri daha önceden de tanıyorduk. E, hocam kongrenin sizin için hazırlık kısmını merak ediyoruz. Hazırlık kısmı nasıldı? Süreç nasıldı? Hazırlık sürecinden bize bahsetmek ister misiniz birazcık?
Evet, şimdi kongrenin hazırlığı yaklaşık bir yıllık bir süreç alıyor. Aslında bu yani totalde baktığınızda bir yılı da geçen bir süreç. Çünkü biz şu anda iki bin yirmi beş ile ilgili planlamamıza başladık. Yurt dışındaki konuşmacı bağlantılarımızı hem bu yılla ilgili çalışırken hem de gelecek yılla ilgili de çalışma yaptık. Bu yılki gelen konuşmacılarımızla da gene bir yılı aşkın bir süredir bağlantı halindeydik. Ama şimdi iki faslı var. Bir, bilimsel programın oluşturulması, eğitim kısmı. İkincisi de sosyal kısmı. Yani sosyal kısmı derken aslında bu e, fuay alanının oluşturulması, firmalardan e, alacağımız katkı ki bu aynı zamanda firmaların da buradan kendileriyle ilgili alacakları katkıyı da kapsayan bir durum. Aslında bu kısmı son bir yılı kapsayan bir çalışma ama bilimsel programın oluşturulması yaklaşık bir buçuk iki seneyi oluşturan bir süreç. Onun için ekip gerçekten deneyimli. Biz yıllardır yeni katılan arkadaşlarımızla birlikte o asıl çekirdek kadromuzu koruyoruz ve e, yeni katılan arkadaşlarımıza da bu tecrübelerimizi aktararak büyük bir ekip oluşturmaya çalışıyoruz ve oluşturduğumuzu da düşünüyorum bu konuda. Ve sonucunda da bugün tabii ki benim bunu hani organize eden kısımda, yani taraflı olarak yorumlamam çok doğru olmaz ama katılan meslektaşlarımızın yorumuyla da gerçekten verimli olduğunu bizim düşündüğümüz kısmında onaylanacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Son olarak sizin hani bir etkinliğiniz olduğu için soruyorum. Bu hazırlık sürecinden sonra nasıl buldunuz peki? Yani şu anki kongre sizin için nasıl? İstediğiniz gibi mi geçiyor?
Ya kongre aslında şey, yani ben tecrübeyi de işin içine kattığımızda her yıl üstüne e, bir şeyler ilave ederek ve eksiklerimizi tamamlayarak kongrenin gerçekleştiğini düşünüyorum. Bu yılki mekan değişikliği aslında bizim için yeni bir şey ve organizasyonu zorlaştıran bir durum aslında. Belli şeyleri öngöremiyorsunuz ama akışın gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Biz tabii ki kendi bünyemizde yani hem organizasyondaki akışı kontrol ediyoruz hem de eksikleri tespit edip bir sene sonra bu eksiklerin veya öngördüğümüz olmayan şeylerin tamamlanması ile ilgili çalışma yapıyoruz. Tabii ki katılımcılardan da bir anket sonucunda hani neleri eksik yaptık, neleri tamamlamamız gerekiyor, bu geri dönüşleri aldıktan sonra da çalışmalarımızı yönlendiriyoruz ama bizim kendi tespit ettiğimiz ve kendi gördüğümüz eksikler de aslında yani gelecek yıla ışık tutan en önemli faktörlerden bir tanesi.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bize vakit ayırdığınız için de çok sağ olun.
Rica ediyorum.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ediyorum. Herkese mutlu ve verimli iki gün olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.